Merhaba. Bir sorabilir miyim ya? Başkan ben dün hastaneye gittim falan, korona testi falan oldum. Ama anlamıyorum çok da. Hani mesaj gelmiş, bir bakabilir misin sana zahmet?
Vallahi ben anlamam o şeylerden.
Ya sadece hani mesela bir şey yazmış, pozitif yazmış. Ben arkadaşıma sordum, o attı bana bir daha bunu. Pozitif yazmış, cevap vermedi ama hani pozitif ne oluyor? Olmuş mu oluyorum, olmamış mı oluyorum?
Pozitif mi?
Ha?
Olmuş oluyor.
Olmuş mu oluyorum?
Tabii.
Şimdi ne yapmam gerekiyor?
Vallahi hastaneye gitmem lazım.
Hastaneye mi gideceğim?
Tabii.
Şu an korktum ha, içime bir şey düştü.
Tabii hastaneye gitmem gerekiyor.
Öyle mi diyorsun?
Evet. Bir gelmem gerekiyor.
Selamünaleyküm. Abi bir şey sorabilir miyim ya? Ya ben şimdi dün test yaptırdım. Bu testte şey yazıyor. Bugün sonuç geldi de. Sonuç bende pozitif yazınca bende olmuş mu oluyor hastalık? Şu an bende var mı? Ne yapmam gerekiyor abi peki? Daha bugün geldi sonuç, arkadaşım attı. Eve mi? İzole edeceğim kendimi. Teşekkür ederim abi, sağ olasın.
Abi selamünaleyküm. Bir şey sorabilir miyim? Sorabilir miyim? Bir şey sorabilir miyim? Şimdi abi ben şey geldi bana, e-mail geldi de hastaneden. Korona testi olmuştum. Pozitif mi değil mi diye. Hani pozitif olunca ne oluyordu? Oluyor muydum, olmuyor muydum?
Oluyor.
Ha.
Negatif oldu mu olmuyor. Pozitif oldu mu var yani.
Ben şimdi hastaneye mi gitmem lazım? Direkt hastaneye.
Hastaneye, karantinaya girmen lazım yani.
Sen ne diyorsun abi, eve mi gideyim, hastaneye mi gideyim?
Hastaneye gidersen daha iyi olur. Yani pozitif çıktıysa 14 gün kendini karantina altına alacaksın yani.
Tamam abi.
Çıkmayacaksın dışarıya.
Tamam abi. Eyvallah, çok çok teşekkür ederim.
Selamünaleyküm. Abi bir şey sorabilir miyim? Şimdi bu hani koronavirüs testi yapıyorlar ya. Bu testi yaptıktan sonra sonuç negatif çıkarsa mı olumlu? Bak şimdi şöyle bir şey göstereyim. Şimdi bu test benim sonuç.
Hı hı.
Şimdi bu pozitif.
Pozitif.
Bu şimdi olumlu bir şey mi olumsuz mu?
Olumsuz mu?
Şimdi hastalık var demek mi yani bu?
Ha.
O zaman benim şu an gidip şey yapmam lazım.
Evet. Pozitif.
İzolasyon.
Öyle diyorlar işte. İlaç falan kullanmasan iyi olur. Bu ilaçlar çok mahsur yapıyormuş adamı.
Anladım.
Negatif olsaydı orası hı, yok oluyordu.
Yok mu oluyordu?
Ha.
Şimdi bende var mı? 23 Kasım. Bugün 23 Kasım ya.
Evet.
Dün mü ne olmuştum? Bugün gelmiş şeyi.
Ha, gelmiş pozitif. Şey yap ya, gıdana mıdana dikkat et. Öyle ilaç falan kullanma.
Tamam. O kadar.
Evet. Ha.
Eve gideyim dinleneyim o zaman. Uzak durayım herkesten.
Evet. Tabii tabii.
Teşekkür ederim abi.
Hani şey falan oluyor.
Yumruk çakayım. Şey dikkat et. Ellerini yıka.
Gıdaları falan şey yap ya. Ha.
Gıdalardan uzak durayım.
Yok yok, gıdaları bol bol meyve falan yiyor.
Ha, C vitamini, D.
İnternette, ha, internette görürsün. Geçiyor. Arkadaş burada olmuşlar da.
Ha.
Geçer görürsün.
Tamam abi, teşekkür ederim.
Abi merhaba. Oturabilir miyim ben? Bir şey soracaktım abi sana ya. Ben dün test oldum da bugün şeyi gelmiş mesaj da ben çok anlamıyorum.
Ben de anlamıyorum.
Sana da abi bana bir yardımcı olur musun ya? Yani hani negatif olunca mı olmuyorduk, pozitif olunca mı olmuyorduk?
Pozitif.
Pozitif olunca korona olmamış mı oluyoruz?
Oluyorsun. Öyle bir şey varsa yaklaşma, gözünü seveyim.
<laughs> Abi pozitif çıkmış da.
Aman aman gözünü seveyim.
Sağ ol abi, çok teşekkürler. Benim şimdi ne yapmam lazım abi? İlaç mı kullanacağım? Devlet hastanesine mi başvurayım abi? Tamam abi, çok teşekkürler. Hakkını helal et.
Selamünaleyküm.
Evet.
Abi bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Ya bu şimdi koronavirüs testinden dolayı bir tane test yaptırdım ben dün.
Evet.
Sonuç şu şekil gözüküyor. Bu şimdi eksi mi oluyor, artı mı oluyor, hasta mıyım, değil miyim? Şu alttaki sonuç. 23 Kasım ya bugün. Şu pozitif yazıyor ya şimdi. Bu şimdi olumlu mu? Ben hasta mıyım?
Değerler ne olabilir?
Şu bak. Değer pozitif.
Tamam da bir de bu ekran aranıyor.
Yok o değil, o şey. Şu var ya pozitif yazan.
He.
O herhalde benim sonucum da. Şimdi pozitif demek iyi anlamda mı kötü anlamda mı pozitif?
Pozitif kötü anlamda.
Nasıl ya, pozitif olumlu bir şey demek değil mi?
Negatif olursa.
E o zaman şimdi ben buna göre hasta mıyım?
Neden bilmiyor musun?
Bugün işte ya 23 Kasım bugün verdiler. Dün oldum tahlil, şey sonuç, test.
Pozitif o zaman ya.
Allah Allah. Ne yapsam?
Bilmiyorum, doktor gitmem lazım. Çağırırlar seni ya. Kontrol altına alırlar.
Allah Allah.
Tabii.
O zaman şimdi benim dışarıda dolaşmam da yasak.
He?
Yasak o zaman.
Bilmiyorum o zaman.
Bilmiyorsun ha. Neyse abi sağ ol.
Sen şimdi nereden aradın?
Ben aramadım ya, internetten baktım.
Kan verdin mi sen bir yerlere?
Ha verdim kan, burnuna çubuk soktular. Pozitif yazıyor işte.
Pozitif yazıyorsa seni aramaları lazım.
Yo daha aramadılar. Şimdi geldi sonuç.
Müracaat bulman lazım, müracaat.
Vurmazsam da bir şey olmaz herhalde.
Hı?
Vurmazsam da bir şey olmaz. Nereden? Arama, onlar aramadı sürece ben gitmezsem bir şey olmaz herhalde.
Sen bilirsin.
Maske de takıyorum.
Ben bilmiyorum yani. Sen bilirsin. Eğer senin şu anda karantinada olman lazım. Dışarı çıkmaman lazım.
Evet.
Karantinada olman lazım senin.
Neyse abi teşekkür ederim. Sağ ol sen.
Hadi.
Selamünaleyküm. Merhaba. Abi bir şey sorabilir miyim ya?
Buyur.
Bu korona testi falan yaptırıyorlar ya.
Evet.
Hani bu negatif falan olmuş oluyor değil mi? Pozitif falan olmuş olmuyor.
Tabii.
Yani pozitif olunca ben korona olmamış mı oluyorum?
Olmamış oluyor. Negatif de oluyorsun.
Emin misin abi?
Eminim.
<laughs> Abi öyle mi oluyor? Siz biliyor musunuz?
Negatif.
Yani şimdi pozitif olursa olmamış mı oluyorum?
Pozitif de oluyorsun ya.
Pozitif oluyorum değil mi?
Tabii.
Ya ben bilmiyordum da bana şey yolladılar işte, bugün mail yolladılar abi.
İnternetten mi?
Ha? Şöyle pozitif olmuş.
Ya sen koronasın ha kardeşim.
Evet abi.
Sen koronasın ne burada?
Gideceğim şimdi ya.
Niye burada duruyorsun?
Şimdi öğrendim abi. Şimdi öğrendim abi.
Abi sen git, sen burada koronasın sen.
Tamam abi gideceğim şimdi, sorayım dedim, bilmiyordum ya.
Yok sen koronasın, sen git git.
Tamam biliyorum abi, kusura bakma ya. Ya şey...
Tamam git hemen git hemen git.
Tamam abi.
Hemen git sen git. Koronasın çünkü.
Tamam abi niye bağırıyorsun ya?
Yok dışarıda dolaşmaman gerekir.
Biliyorum abi. <laughs> Gideceğim şimdi, sorduk işte sana.
Ama korona yazıyor.
Evet abi ama yani gideceğim şimdi, niye şey yapıyorsun ki yani o kadar.
Hayır sen gitmen lazım hemen ama.
Abi eyvallah, çok sağ olsun, bak orada kamera var. Biz şaka yapıyorduk sana. Yani sosyal deney aslında, şaka değil.
Evet.
Yani milletin tepkisini ölçüyoruz. Öyle bir şey yok. Haberin olsun, çok şey yapma yani. <laughs> Korkma benden.
<laughs> Korkmadım zaten.
Neden böyle yaptın abi hani?
Ya bu şimdi korona direkt insanlar çok ölüyor. Biliyorsun hastalık geçiyor. Tepki göstermemiz lazım.
Doğru söylüyorsun abi.
<laughs> Bazı şeylerde şimdi normal dursak ne yapacağız? Ben sana gel otur desem Öbür oturacak. Böyle ne olacak, bir kişi 10 kişiye 20 kişiye bulaştıracak.
Aynen öyle abi ya. Şu ana kadar zaten senin gibi yapan olmadı yani.
Sonuç ne olacak?
Herkes rahat rahat davrandı.
Yok, ben her zaman da derim. Yani korona olan yerde uzaklaşacaksın. Uyaracaksın herkesi.
Aynen öyle abi.
Bugün buna bir kişi, iki kişi, üç kişi derken üç kişi ne yapar? 90 kişi yapar.
Aynen öyle abi.
Uzaklaşacaksın.
Kusura bakma seni rahatsız ettik.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Görüşürüz abi.
Siz de kusura bakmayın ama güzel şeyler yapıyorsunuz. Yani ama bazı şeylerde de insanların duyarlı olsa sizin gibiler daha bu işler daha uzamaz. Ne maske, hijyenik, toplu otur.
Aynen öyle abi. Abi kimse maske bile takmıyor adam akıllı ya. Bakıyorsun etrafa da.
Ama işte buyur, buyur.
Aynen öyle, doğru söylüyorsun abi.
Kafa kafaya yemek ye bak. Şimdi ne oldu? Dışarıdan geldi bak, ayranı koydu yere, eliyle tutacak. Ne yapacak?
İçecek abi <laughs> dediğin gibi.
Kedi çıkıyor, kedi çıkıyor.
Aynen öyle.
İşte köpek geliyor derken ondan sonra diyor ki ben hasta oldum. Eve gidiyor, evde 3-5 kişi derken Sağlık Bakanı ne yapsın? Devlet ne yapsın?
Aynen öyle abi. Sonra devlet yapamıyor, başaramıyor oluyor.
İşte televizyonlarda bunları siz yayınladığınız için adam diyor ki ya kendilerini düşünüyor. Ha şimdi ne oldu? Ya bir elini yıkayacağım, maskeni takacağım, mesafeni koru, bu kadar.
Aynen öyle abi.
Ama biz öyle değil, adamı bak. Adamı bak. Aha buyur. Birinde maske var, birinde yok. Buyur. Kol kol omuz omuza gidiyorlar.
Belki nereye dokunduğunu bilmiyoruz yani.
He işte.
Nereye dokunduğunu da bilmiyoruz. Abi neyse biz şey yapalım.
İşte.
Arkadaşa el salla buradan istersen. Görüşürüz abi, çok sağ olasın.
Selamünaleyküm. Nasılsın? Dayı. İyi ben de hastaneden geliyorum. Ya şey soracağım, su senin mi?
Evet abi.
Ha? Ha şöyle kalsın da. Şimdi test sonucu aldım ben. Dün test oldum. Bugün sonuç çıkmış. Şimdi bu pozitif yazınca ne oluyor? Olumlu mu, olumsuz mu?
Vallahi hiç bilgim yok. İyi herhalde benim tahminimce.
Ha?
İyi herhalde. Ben de bilmiyorum ama.
Ha, pozitif iyi demek mi yani?
Evet abi.
Sıkıntı yok yani bende.
Sıkıntı yok demek yani.
Ha, ben ne bileyim pozitif çıkmış. Şimdi ben de kafam karıştı. Çünkü pozitif olumlu bir şey demek.
Aynen.
Pozitifse olumluysa bende hastalık yok demektir.
Aynen. Yok demek.
Sen test oldun mu?
Yok.
Olmadın mı? <coughs> Baksana pozitif yazıyor yani bu o zaman sıkıntı yoktur.
Doğrudur abi. Bilmiyorum. Yok yani.
Çok teşekkür ederim.
Sağ ol abi.
İyi akşamlar, hayırlı cumalar.
Böyle iyi akşamlar. Eyvallah.
Ha?
Hayırlı
Eyvallah, eyvallah, görüşürüz.
Abi merhaba. Bir şey sorabilir miyim? Abi ben bir şey oldum da bana mesaj geldi, ben çok anlamıyorum. Bana bir yardımcı olur musun?
Ne gibi?
Abi işte bu korona ile alakalı ya. Hani bu negatif mi şey oluyordu yoksa öbürkü mü? Yani negatif olunca olmuş oluyordu değil mi?
Pozitif olunca olmamış oluyorum.
Pozitif olunca olması lazım herhalde.
Pozitif olunca olmuş mu oluyorum?
He.
Ya ben dün oldum da pozitif çıktı, o zaman olmuş mu oluyorum?
Hangisiydi lan o? Hani?
Abi pozitif olunca mı olmuş oluyorduk, negatif olunca mı olmuş oluyorduk?
Pozitif olunca olmuş oluyor.
Yani pozitif olunca olmuş oluyorum. Yani şu an olmuşum değil mi?
He. He.
Eyvallah. Şu an ne yapmam lazım abi benim?
Aman aman. Onu o zaman şey yapacaksın, hastaneye gideceksin, şey yapacaksın. Teyit ettireceksin. Geri gelince hastaneye yatıracaklar.
Direkt gireyim diyorsun yani.
Yani.
Eyvallah abi, çok sağ ol. Çok, çok teşekkür ederim.